Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videoda buraya su parkı yapacağız. Aqua park. Şimdi hızlıca kendi emeklerimizi yapacağız. Hayatta kalma. Ve tamamdır. Şimdi ilk önce girişini yapacağız. Şuraya da başlasın. bir, iki, üç. Ay düştük. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle ve burayı şöyle demir parmaklıklarla kapatalım ki hiç kimse buraya giremez. Allah'ım ya, düşüyoruz arkadaşlar. Neyse kanala bir abone, like atmayı unutmayın. Bildirim tüm kaçın. Arkadaşlar şu mini basketbol videomu lütfen beğenir misiniz? Hiç beğeni gelmiyor. Ya da görüntüleme. Şimdi bunları da koyalım. Bir son kez şunları da koyalım. Da koyalım. Tamamdır. Şimdi şu giriş şeyi de yapacağız. De şöyle yapıp böyle koyacağız. Şöyle hop zıplayarak arkadaşlar böyle böyle koyacağız ve böyle yapacağız. Şimdi hızlıca kazmamızı da alalım. Kazma da. Allah düştük. Şimdi şunları da kıralım. Umarım bir şey olmaz. Bari şurayı şöyle kapatalım. Kapat kapat. Şurayı da kapatalım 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 kapatalım. Hop. Hop. Tamamdır. Şimdi altlarındaki yeri boş bırakalım şöyle. Bayağı büyük bir su parkı olacak arkadaşlar. Burası aqua park olacak. Şimdi iki, üç, dört, beş. Şuradan da yapalım. bir, iki, üç, dört blok. üç, dört. Şimdi ilk önce şunu şöyle yapacağız ve üstüne bunu koyacağız. Bunun üstüne evet, bunu ve bunu sonradan tekrar bunu koyacağız. Tamamdır, güzel gidiyoruz şu anda. Umarım bir şey olmaz. Şüpheleniyorum da. Hoy. Ay çok zor. De tamamdır. İşte girişimiz böyle olacak. Ama ilk önce şunları kıracağız.
Biraz yamuk oldu ama olsun. Biz niye böyle yapıyorsak şöyle yapacağız. Blokları aldık. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. İşte bu kadar. Şimdi burayı burayı yapacağız. Şimdi koy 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 koy. Sonradan bir de kürek yapmamız lazım. Bir de buraları kazacağız. Oho, daha çok var bu için. Dur ya lan, ben yapayım şimdi. He, iki çubuk üste koyacaktık. Hayır. O da olmuyor şimdi. Bu kadar büyüklükte olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir olsun. Di şunu alalım. Yedek bir de şeylerimiz var. Şunları şu koyarak. Şurayı da ya da şöyle yapalım. Hop. Koyduk, koyduk, koyduk. Şunu şöyle yana doğru getirelim. Allah, yanlış koyduk. Kıralım. Güzel bir su parkı yapacağız arkadaşlar. Buraya. Tabii yapabilirsek eğer. Şöyle koydum. Koy. Biz inşaatçıyız vallahi şu anda. Ama biraz zorlanabiliyoruz. Şöyle koy koy koy. E şimdi şunu da şöyle yapacağız. Ha, doğru ilerleteceğiz derken yanlış koydum. Şöyle koyacağız. Tamamdır. Şimdi şunu kıralım. Geldi mi? Herhalde gelmiştir. Evet, gelmiş. Şimdi hızlıca şuraya bir tane verdi mi? Ver şöyle koy koy. Koy koy. Arkadaşlar sizce bu aqua parkı kı, kı, çok güzel kaydıraklar yapalım mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar görünmez kaydırak da yapacağız. Şimdi önce şunu şöyle şöyle. Bu videomuzdaki amacımız güzel bir tane aqua park yapmak. Şu anlıkta güzel gidiyor. Şunu kıralım böyle değil. Heh. Aha, aha kaydı. Arkadaşlar vallahi güzel kaydı. Neyse şimdi Ay dur, yanlış koyduk. E şimdi bunu şöyle bir dön. Evet, şimdi döndürdük. Ve şöyle koyduk. Şimdi devam edeceğiz. Akşam oluyor gitgide. Şimdi biz özel komutlarımızı yazarak sabah yapacağız. Hadi bakalım. Allah, yanlış koyduk ya. Neyse şu kralı. Yeni bloklar da gelecek bize. Şu anlıkta üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Arkadaşlar güzel bir tane su parkı yapıyoruz bildiğin. Tıkta büyüklüğü güzel. Şu anlıkta şimdi şu tarafı kapatacağız. Demirlikleri koyalım şöyle. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bir de şunu kıralım. Şunu da kıracağız. Bu bizim elmas kazma. Güzel bir kazma. Şimdi son olarak şunları da koyacağız. Bom, bam. Tamamdır. Şimdi şunları koyarak ilerletelim. Bunlar daha da güzel şey yapıyor. Bari hızlıca şu tarafa gidelim de. Son bir şu üç tanesi kırmamız lazım. Hızlıca şuradaki de kırdım. Dır yakaladık. Şimdi şuradakileri de kıralım. Dört tane varmış. Hop yakaladım. Sıradakiler burada. Diye şöyle koyacağız. Hadi bakalım. Koymaya başlayalım. Bam. Aa, dur. Yanlış koyduk ya la. Ya böyle değil. Böyle çok kötü gözüküyor. Şimdi şöyle. Böyle de değil. Dur dur. Ben şimdi bu sorunu çözeceğim. Şöyle şöyle şöyle. Çek. Bam. Tamamdır. Şimdi oldu. Blokları şuradanki blokları alalım. Şurayı şöyle kıracağız ve buraya kuvars yerleştireceğiz. Burası kuvars giriş. Yani daha biraz yenileniyor park. Şimdi şöyle kır. Kır.
Aa, yanlışlıkla şuraya kırdım. Hop koydum. Şimdi evet devam ettireceğiz böyle. Ya böyle değil, böyle değil. Yakalayabilirsem yakaladık. Ya arkadaşlar da yapamıyoruz bir. Ya çıldıracağım. Oha, abarttı iyice sen de. Hop yakaladım. Yakaladık. Şöyle. He, şimdi oldu. Bakın böyle yapa yapa götürebileceğiz. Ee, orada blok kaldı herhalde. Neyse. Aa, şuraya blok düşmüş. Onu alalım. Kaç? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonra da böyle devam edeceğiz. Ettireceğiz. Şimdi şöyle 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 şöyle. Şimdi şunu da kırdım. Şimdi şöyle dikkatlice arkadaşlar. Şöyle şuradaki ki yerleri tamamlayalım. Hop hop. Hop bam. Şöyle iki tane blok daha. Demir parmaklarımızı da koyalım. Parmaklıklar ile. Bu sayede güzel bir su parkımız olacak. Ve hiç kimse burada kaçma, kaçamayacak. Üstünü de kapatacağız. Çünkü ıslanmasın insanlar. Hop hop. Bir kaydıraklar üstü de kapatacağız. Şimdi ilk önce a dur şurayı şöyle şöyle koy koy koy. Şimdi şu doğru koyduk. Tamamdır. Şimdi bir de kuvars almamız lazım. iki altmış dördü kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi işte. Tamam. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz tane. Şöyle şimdi burayı kapatmaya başlayalım şimdi. Bloklarımızı koyarak. Umarım yetebilir. Şöyle. Bir de demir parmaklıklarla kapatacağız. Şu anlıkta iyi gidiyoruz. Bir de tahta lazım daha. Yerler tahta olması lazım bizim için. Şurayı.
Hop bam bam. Şimdi de hop hop hop. Şimdi şöyle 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 şöyle. İyi etti en azından şöyle. Hop işte bu. Bitti. Şimdi buraları kapatacağız demir parmaklıklarla. Hayvanlar geliyor içeriye. Domuza bak, girmiş bile. Ben şimdi o domuzu öldüreceğim. Onu etini yakacağım. Çünkü domuz etini yeren, yeren ölür vallahi. Haram. Tövbe estağfurullah. Şimdi şunları koyalım şöyle. İyi. Haydi bakalım hop hop hop. Hadi bakalım şöyle iki. iki. Üçlü. Şimdi şöyle tamamdır, iyi gidiyoruz vallahi. Şöyle tamamdır koyduk ve şunları da koyalım. Düvenleri. Ve bir tane daha demir parmaklıklar. Son demir parmaklıklar bunlar. Sonra da şöyle. Diye şöyle koyalım. Koyalım. Şunları da şöyle koy koy. Koy koy. Niye artık hayvanlar giremeyecek? Çünkü bayağı demir parmaklıklar koydu ama azıcık girebilecek. Şunu kır, düzgün koyabilsek şaşarım zaten. Havuz da yapacağız. Ta şurası ortası. Şurayı şöyle birleştirdik. Tamamdır. Şöyle kapatalım. Gel bakalım demir parmaklıklar. Şurayı şöyle üstüne çıktık ve kapattık. İşte bu. Hadi bakalım şimdi şu tarafa koyacağız. Hadi bakalım artık tık girmeleri azalıyor ama bazı hayvanlar girebilir. Mesela kuşçuklar, kuşlar. Papağan da girebilir. Neyse üç tane kaldı. Aa on iki tane kalmış. Neyse. O sırada biz de şu tarafları halledelim. Koy koy koy. Koyamadım ya lan. Şöyle koydum.
Hoppala, elmas kazma da çok yavaş kırıyor arkadaşlar. Bir şey yapmamız lazım. Alamaz. Eşyalarımız bitmek üzere. Ses son dört tane kaldı ve bir tane olamaz. O da demir. Aldık ve bitti. Şimdi hızlıca o tarafı kapatmamız lazım. Bu tarafı da hariç. Aa, yanlış koyduk ya. Orada kaldı. Oldu yedi. Neyse şimdi şöyle koyduk. Şunu alabilirsem aldık tamamdır. Şöyle ya koyamıyoruz arkadaşlar biz. Öf ya, bizi bir de uğraştıracak bunu bu da. Hop, yakaladım sonra da. Neyse, Allah kahretsin. Ya ya yeter ya. Arkadaşlar olmuyor valla. Beni rahatsız ediyor bu şeyler. Ben de o zaman şuraya. Hop, bam. Bam bam bam. Ne kır. Ve şunu da kırdık. Oy, yakalıyorduk, olsun. Alacağız zaten. Şimdi şöyle hava durumu açık yapalım. Bizim özel komutlarımızla. Böyle dikkatlice koyalım ki hiç şey olmasın. Ve şöyle de koyduk. İyi gidiyoruz. Haydi. Hadi bakalım. İyi gittik. Çok azaldı bloğumuz. Allah düştük. Canımız acıdı. Neyse şimdi şunları kıralım. Bam bam bam. Bunları kırdık. Aa, blok kalmış. Hızlıca o tarafa. Allah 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 Allah. Gittik. Şimdi zıpla. Ne hızlıca şurayı. Her şey çözdü. Bakın arkadaşlar, tekrar çözdü. Şöyle bam. Bam. Ve koya koya gideceğiz. Aa bak, kaydırak gibi gidiyor valla. İşte şimdi şunu şöyle bam. Olamaz. Hayır. Hayır, içeriye düştü. Ya böyle koymamız lazım işte. Tamamdır, koyuyoruz. Hadi bakalım ve çok az kaldı. Ve bu kadar oldu. Her neyse canım ve biricik hala bir videosun sonuna geldik. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla, sağda solda iki tane video var. Hoşçakalın ve bay bay.